Bugüne kadar çok fazla giyilebilir teknoloji gördük ama onlar arasında sanırım en fazla giyilebilir olanlarını ya da olan bazılarını şimdi ekranlarınıza getireceğim. Fiyat performans teknolojileriyle iddialı olan Havit'in bu alandaki markası olan Hakiim teknolojik giyim ürünleri yapıyor. Onlar arasında mesela spor şapkaları bulunuyor. Entegre hoparlöre sahip olan ve Bluetooth 5.3 çip ile çalışan şapka 22 mm ses sürücüleriyle geliyor ve 8 saate kadar müzik dinlemenize olanak tanıyor. Yani spor yaparken kulaklığa gerek kalmıyor şapka üzerinden müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Üstelik suya karşı da korumalı. Bir diğer önemli ürün ise sporcu gözlüğü ya da daha çok bisikletçi gözlüğü. Benzer şekilde hoparlöre ve mikrofona sahip olan gözlük hem müzik dinlemenizi hem de gürültü engelleme ile telefon görüşmesi yapmanızı sağlıyor. Suya karşı korumalı ve gözlük camı polarize. Son ürün ise giyilebilir hoparlör. Kulağa tuhaf geldiğinin farkındayım ama tam olarak böyle. Mandal benzeri mekanizmaya sahip olan cihaz örneğin cebe takılabiliyor ve yine bu üzerinden müzik dinlemenize olanak tanıyor. Bisikletçiler ve aktif yaşamı seven sürekli spor yapanlar için ilginç bir seçenek olabilir. İşte Havit'in bir markası olan Haki'yi bu tarz ürünler yapıyor. Uygun fiyat segmentinde değişik seçenekler sunuyor ki bazılarını ekranlarınıza getirmeye çalıştım. Buna benzer videolar için beğenmeyi, yorum yapmayı paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.